18 Ocak'ta yapılan 7. Olağan İl Kongresi'nde yeniden AK Parti İl Başkanlığı'na seçilen Mehmet Dağtekin mazbatasını aldı.
Buran ortada dur abi. Ha.
Mazbatasını almak için Adıyaman Adliyesi'ne gelen Mehmet Dağtekin'e Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan ve partililer eşlik etti. Mazbata töreni sonrası açıklama yapan Başkan Dağtekin, birlik ve beraberlik içerisinde 2023 hedeflerine hazırlandıklarını vurguladı.
Gerçekten mükemmel bir kongre oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız da telekonferansla katıldı. Adıyaman'da bugüne kadar belki de yapılan en güzel kongrelerden biriydi. Pandemi kurallarına hem uyuldu hem de güzel bir sonuç aldık. Cenab-ı Allah birlik beraberlik içerisinde hizmet etmeyi bizlere nasip etsin. Biz 2023 hedeflerine inşallah kadro olarak hazırlanıyoruz. Bundan sonraki kadın kollarımız ve gençlik kollarımızın kongreleridir. Onları da tamamladıktan sonra inşallah sahalara yeni enerjisini almış bir ekiple geleceğe hazırlanmaktır. Cenab-ı Allah bizleri mahcup etmesin.
Başkan Kılınç ise yeni görevinde başarılar dileyerek sürekli hizmet için AK Parti'de bulunduklarını belirtti.
Birinci olan kongremiz oldu. Şu ana kadar hizmet eden, emeği geçen tüm teşkilat mensuplarımıza saygılarımı iletmek istiyorum. Bundan sonra görev alan gerek başkanım, gerek diğer yönetim kurulundaki arkadaşları canı gönülden kutluyorum. AK Parti olarak sürekli hizmet için buralardayız. Amacımız millete hizmet etmek. Ve bu anlamda da birlik beraberliğimiz var. Gerek kadın kollarımız, gerek il başkanımız, merkez ilçe başkanımız, il genel meclisi başkanımız, vekillerimiz, müthiş bir koordinasyon var. İnşallah daha da iyi olacak. Hedefimiz bu memleketi daha nasıl güzelleştirebiliriz? Daha nasıl hizmet edebiliriz? Tek derdimiz budur. Ben tekrar başkanımı kutluyorum. Canı gönülden kutluyorum. Şu ana kadar vermiş olduğu mücadele, vermiş olduğu hizmetlerle birlikte bundan sonra da vereceği hizmetlerden dolayı şimdiden kendilerine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Merkez İlçe Başkanı Alkayış ise yeni görevinden dolayı tebrik ederek başarılar diledi.
Günü 18 Ocak'ta 7. Olağan İl Kongremizi yaptık. Arkadaşlarımızla beraber gerçekten el ele vererek Sayın Belediye Başkanımızın çok ciddi katkılarıyla, emeğiyle, il teşkilatımız, merkez ilçe teşkilatımız, bütün ilçe teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, çok güzel bir hedefe kenetlenme şeklinde bir kongre oldu ve teşkilatlarımızın coşkusuyla ve Adıyaman insanımızın maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet ederek gerçekleştirdiği çok güzel bir kongre oldu. Bu kongrede gösterdi ki 2023 hedeflerine AK Partimiz gerçekten halkımızın yoğun desteğiyle devam ediyor.
Sayın Belediye Başkanımızın da dediği gibi bugüne kadar tabii çok ciddi emek veren ağabeylerimiz, parti büyüklerimiz oldu. Bugüne kadar görev yapan bütün yönetim kurulu üyelerimize, başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Yeni görevi, gerçi zaten görevde de ama kongrede tekrar görevi devralan çok kıymetli il başkanımız Sayın Mehmet Dağtekin'e ve yeni yönetim kurulu üyelerine başarılar diliyoruz. Rabbim camiamız için inşallah hayırlara vesile kılsın.